Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mutfaktayım. Şimdi hanımağa çorbası yapacağım. Hanımağa çorbasının içine nohut da koyanlar var. İnternetten de baktım. Nohutu herkes de neredeyse nohut koymuş. Ama ben nohutu e, koymayacağım. Çünkü nohutlu pilav yapacağım. Eşime onu söylemiştim. O yüzden onu yapacağım. Bir de şöyle ben de şu e, daha önce beraber yapmıştık. Fasulye yemeği vardı. Buzluğa atmıştım böyle fazla yaptığım için. Onu çıkarttım. İki tane de ondan var. O bize yetecek. Yanına nohutlu pilav yapacağım. Onları değil ama hanımağa çorbasını beraber yapalım istiyorum. Sadece yeşil mercimek ve erişte koyacağım. Beraber yapalım. Nasıl yaptığımı da size göstereyim istedim. Malzemelerim bu kadar aslında. Daha önce ben haşladığım, fazla haşlamıştım mercimeği. Onu dolaba koymuştum. Bunu ekleyeceğim. Burada bir tane soğan var. Şöyle açabilirsem. Evet, bunu rendeledim. Yani böyle makineden, rondodan geçirdim. Burada kesme var. İsteyen arpa şehriyesiyle yapabilir. Küçük kesmeler var. Yani böyle bunların küçük küçük kare şeklinde. Onlardan da olur. Ben bundan yapacağım. Elimde bundan var diye. Burada da sadece salça var. Ee, sadece bunlardan yapacağım. Bir de baharat ekleyeceğim. En son olarak da e, iç, üstüne yağ, naneli yağ yakacağız. Şimdi sizi ocağa çevireyim. Kesmeler e, iyice şişmeye başladı. Saldı kendini ve şişiyorlar. O yüzden hemen mercimeği de atacağım. Şimdi arkamdaki e, yıkanmış bulaşık yığınını görmezden gelirseniz çok sevinirim. Çünkü e, makineye girmesi zor oluyor. Bir de benim makinemde şöyle bir problem var. Doğalgazın suyunu alıyor. Yani öyle bir bağlamışlar. Çamaşır makinesi de bulaşık makinesi de. O yüzden kışları çamaşır ve bulaşık yıkamak için doğalgazı kapatmam gerekiyor. Böyle benim zor oluyor. O yüzden elimde yıkadığımda çok fazla ürün oluyor. Neyse, şimdi o çorba orada kaynıyor. Çok da güzel olmaya başladı. Çok da güzel olmaya başlamışken ben de burada e, Eymen benden börek istemişti. E, kalem börek, sigara böreği ne derseniz benim ağzım alışsın diye kalem börek demeye çalışıyorum. Sigara böreği hoşuma gitmiyor sadece isim olarak. O yüzden onu yapacağım. Burada peynir ve maydanozum var. Şöyle hemen maydanozu yaptım. Orada hazırlanırken ben de bunu yaptım. E, maydanozu ince ince dilimledim. Ben tam yağlı inek peynirlerini kullanıyorum. Ekici'nin peynirini almıştım. Onu kullandım. Ee, evet, bazen böyle kenarlardan çıkıyor. Güzel olmuyor kızartırken falan ama ben lor peynirlerini sevmiyorum. Çökelek hariç, o da gerçeğini bulamadım.
Neyse onları geçiyorum. Bu arada ben e, en son katlarken su yerine süt kullanıyorum. Patlamasını gerçekten çok azaltıyor. Deneyebilirsiniz. Hemen onları da kestim. Zaten üç taneydi. Ben iki tane e, Migros'tan almıştım şöyle e, günlük yufka diye. Onların iki tanesini kestim çünkü ne kadarını sarabileceğimi bilmiyorum. Buzluğa atacağım bu arada. Bugün yapmayacağım. Onlar da buzluk için hazır böreğim olsun. Çünkü biri geldiğinde kahvaltıda ya da Eymen'in Eymen'le canımız istediğinde güzel oluyor. Hemen hızlı hızlı saracağım. Bir iki tane de size göstereyim istedim. Burada bunu böyle ince ince sarıyorum e, kızartacağım için. Ama bunu mesela ben böyle koyduğumda çıkartıp e, fırına atmak istiyorsam aynı şekilde bunları sodalı, e, böyle sütlü falan bir karışım hazırlıyorum. İçine batırıyorum. iki üç dakika kadar içinde bırakıyorum hepsini böyle. Ondan sonra çıkartıyorum. E, tepsiye diziyorum. Üstünde de yumurta sarısını sürüp fırına atıyorum. O da mükemmel oluyor. Deneyebilirsiniz. Size çorbanın son halini de göstereyim. Peynirim bitti.
Ay, ileride bakın.
Diğer üçüncü e, yufkayı da sardım. Burada otuz altı tane yufka oldu.
Halini hacırım taşın.
Şöyle. En azından iyi oldu benim için. Kenarda durur. Son bir peynir kaldı. Onu da artık bir ekmek arası <laughs> yaparız diye düşünüyorum. Videoya da yarın devam etmeyi planlıyorum. Aslında yarın dişçiye gideceğim. Sabah e, nasıl olur? E, daha doğrusu hani çok bir sıkıntılı bir diş değil. Dolgum düştü. Kanal tedavisi olan yerdeki dolgu düştü. O yüzden çok bir ağrısı sızısı olmaz diye düşünüyorum ama eğer tabii ki bir sıkıntı olmazsa yarın devam edeceğiz. Aklımda çok iyi bir fikir var. E, benim için yarın, sizin için bir saniye sonra görüşürüz. Evet, şimdi ben mutfağa geldim. Size e, kaldığımız yerden devam edeceğim, anlatacağım ama önce şunu göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi? Migros'tan eşim almış. E, Migros'a gelmişti. Ben böyle meyveleri, içeride meyve tabağım var. E, meyveleri şöyle yıkıyorum her zaman. Ondan sonra bir tabağın içine koyuyorum. Salona bırakıyorum. Genelde Eymen elmaları ısırarak yiyor. Diğerleri de en azından gözümüzün önünde oluyor ki fazla fazla meyve yiyelim diye yaptığım bir şey. Çok da hoşuma gidiyor. Bu tabakta onun için çok güzel gibi geldi. Şimdi bunu oraya koyacağım. Onun için bunları buraya yerleştirirken size de sohbet edeyim istedim. Ben e, bu videoyu bıraktığımda E, dişlerim yaptı, yani dişim dolgusu kırıldığını ve yapılacağını söylemiştim. Ve gittim ertesi güne yaptırmaya. Fakat e, yapılmadı. Bayağı da büyük sıkıntılar çıktı. O yüzden dişim hala yapılmamış bir vaziyette bekliyor. Doktorla da sıkıntı yaşadık. E, o yüzden böyle çok gergin konular, onlara hiç girmek istemiyorum ama hala dişim yapılmadı ve onun zamanını bekliyorum yapılsın diye. O sırada da e, yapılmadı diye gerildim oldu falan, eve geldim. Bu sefer de doğalgaz kombi bozuldu. Doğalgazımız çalışmıyor. Ev buz gibi oldu. Ee, yani sağ olsun komşularım, arkadaşlarım da iki üç gün kadar kaldım. Böyle gündüzleri gittim geldim falan diye. Onlarla uğraştım. O sırada e, onların yapılması ev sahibiyle aramız biraz sıkıntılı. O yüzden biraz geç oldu yapılması aslında. E, onları hallettik. Onun yapıldığı gününde Eymen e, burnu akmaya başladı. Eymen rahatsızlandı. E, ateşi kırklara kadar çıktı. Onu da toparladık. Şimdi çok şükür Eymen dün akşam e, biraz sıkıntılıydı. Yine ateşi çok çıktı ama bugün sabahtan beri çok şükür e, hiçbir sıkıntısı yok. Her şey yoluna girdi. O yüzden ben de hemen videoyu kaldığım yerden devam edeyim istedim. Çünkü Eymen'e verdiğim hem sözüm vardı hem de bunları yapmak istedim. E, şimdi elma e, elma şekeri yapacağız beraber. Şu arada da elmaları bakıyorum hangisini koyacağım hangisini koymayacağım diye. Aslında ben bunları Amasya elmasıyla yapacaktım. Elmam var sanıyordum meğer. <laughs> Biz bütün elmaları yemişiz. Yani mümkün olunca böyle daha küçük olanlardan. Herhalde şu biraz yumuşamış. Mümkün olduğunca küçükleri seçiyorum. dört tane bıraksam yeter herhalde. Riske atmayayım. Beşinciyi de buraya bırakayım. Bunları içeri götüreceğim şimdi. Evet, şimdi böyle e, muz koymayacağım. Muzları akşamdan çıkartıyorum. Bugünlük muzu yediği için Eymen çıkartmayacağım. Yoksa onları hemen yiyor. <laughs> O yüzden bunları şimdi böyle götüreceğim, bırakacağım. Sonra geleceğim, elma şekeri için malzemelerimizi hazırlayacağız ve elma şekerini yapacağız. Bir kere yapmıştım. E, o yüzden çok hatırlamıyorum. E, şimdi internetten baktım. Şimdi hemen hızlı yapacağız. Zaten kolay ve çok da keyifli olacak.
Anneciğim bunu da diyorum bir şey sor.
Evet, onu göster.
Şimdi ben bunu da diyorum arkadaşlar.
Şimdi biz malzemeleri biraz hazırladık <laughs> ama gördüğünüz gibi biraz fazla etrafa döküldü. Eymen bardakları doldurdu. Bu arada bizim şöyle normal su bardağım kirliymiş. Yıkatsam da ıslak olacak diye yıkamadım. Şu kulplu bardağı kullandım. Bu tam iki yüz değil, yüz yetmiş beş mililitre alıyor.
Tamam tamam anneciğim.
Ama bir saniye bekle anneciğim.
Tamam.
Hangi bardakla, ben her zaman diyorum yani bardağınız ne olursa olsun bütün ölçülerde aynı bardağı kullanırsanız aynı sonucu alırsınız.
Tamam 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 bileceğim.
Çünkü bunda sadece bunun şekerini kullanacağız ve suyunu kullanacağız.
Tamam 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 anneciğim.
Şimdi burada iki bardak koyduk bu bardaktan.
Bunu da dedim.
Bir de bu iki buçuk yani bardak şeker koyacağız. Tencereye koyuyorum.
Ne kadar da çok oldu. Bir bardak da su ekleyeceğim.
Şimdi
Şimdi bir bardak suyunu da ekleyeceğiz.
ama diyeceğiz.
Hı hı, evet aşkım. Şimdi bunu ocağa alacağım ben. Yani burada sadece karıştıracağım için ocağı sizi döndürmeyeceğim ama karıştıra karıştıra pişireceğim. Yaklaşık e, kaynadıktan sonra böyle kıvam alsın diye yani ocağa bağlı olarak büyük ihtimalle beş ila on dakika. Oo anneciğim.
Dur dur dur.
Evet, dikkat etme. beş ila on dakika kadar kaynayacak. Ondan sonra içine çok az limon suyu sıkacağım. Ben böyle çok fazla değil. Limon suyu sıkmasanız da olur ama ben sıkacağım.
Tamam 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 anne.
Göstereceğim aşkım, bir dakika bırakır mısın?
Dur anneciğim, ben onu da diyeceğim. Dur dur dur. Araba.
Dur, sabit tut. Bu da gıda boyası. Kırmızı gıda boyası kullanacağız. Yani isterseniz şeker pancarından da yapabilirsiniz. Ee, bildiğim kadarıyla vişneden de ama rengi tam çıkar mı onu bilmiyorum.
Tamam.
Ee, ben toz olanını kullanacağım çünkü bende toz olanı var. İsterseniz bunun jel olanları da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ee, yaklaşık bir çay kaşığı. Helal. Ağzını kapatmalısın değil mi öksürürken?
Anneciğim bilemedim. Onun için biraz bunu anlayalım.
Sallamamıza şu an gerek yok. Daha sonra koyacağız. Kaynadıktan sonra limon suyunu ve gıda boyasını ekleyeceğiz. Zaten eklerken size gösteririm kıvamında nasıl aldığını. Ben şimdi hemen bunları ocağa alayım. Karıştıra karıştıra kaynatacaksınız. Yoksa karamelleşir. Şekeri çok fazla çünkü. Evet annem, öyle karıştıracağız. Ondan sonra en son halini size göstereceğim. Şimdi size aldığı kıvamı göstereceğim bakın. on dakika oldu, kaynıyor.
Anneciğim bilemedim.
Bayağı kıvamını aldı.
Oradan da çıktı.
Evet, tamam. Şimdi hızlıca buna biraz limon ekleyeceğim.
Dalga. Dalgalarım benden sen.
Hemen şöyle limon suyunu sıkalım birazcık. Çok fazla dediğim gibi sıkmanıza hiç gerek yok. Şöyle bir tur karıştıralım. Şimdi de gıda boyasını alalım. Bu arada ben e, bu tepsiye, küçük bir tepsiye koydum. Çünkü beş ya da altı tane yapacağım. Daha fazla olacağını sanmıyorum. Şöyle. Şöyle bir çay kaşığı aldım. Yani ocağımın kirine aldanmayın lütfen. Çünkü gerçekten şu anda akşama kızartma yapacağım. O yüzden temizlemedim. Akşama tekrar temizleyeceğim. Jel olsa çok daha hızlı yayılırdı. Bu biraz koyu bir kırmızı olacak şu an. Aslında benim gördüğüm de biraz koyu bir kırmızı ama size çok açık bir renk geliyor. Ben şimdi bunu karıştırayım. İyice içine çeksin. Ondan sonra zaten bittiğinde de rengini göreceksiniz. Şimdi hemen şöyle elma tamamen kurudu. Şu üst tarafından şöyle batırıyoruz. Alttan da batırabilirsin ama o zaman dengesizlik oluyor çubukta. O yüzden buradan batırıyoruz. Şöyle Bu taraftan çıkartmıyoruz. Şöyle. Yani çubuk biraz uzun geldi. Belki ben kısarım, böyle keserim Eymen daha rahat alır diye. Hı, bu birincisi.
Tamam. Tamam.
Sonra bu ikincisi.
Tamam, onu da bana ayarlayalım. Ne yapacağız?
Şimdi bu arada ben e, bir kaşık koymuştum kırmızı gıda boyasını ya. Ben onu bir yarım kaşık daha koydum. İyice koyu olsun. Ben öyle rengim daha hoşuma gitti diye. Sakın elini sürme tencereye, tamam mı? Bakın şöyle. Rengi mükemmel oldu. Şimdi elmaları teker teker batıracağız. Şöyle hafif eğiyorum. Evet, görebiliyorsunuz.
Evet, aslında ben kendim oluyor.
Evet. Elmanın rengi çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Hı.
Bak. Şimdi bir kere daha batıracağım. İki kere batırmış olalım. Biraz soğusun şöyle. Döndüre döndüre. Şimdi bir kere daha batıralım. Sen de görüyor musun aşkım?
Hı hı.
Tamam. Şöyle fazlasını akıtalım. Elmalar biraz... Ay ay. Elim yandı. Elime geldi. Çok sıcak şu anda.
Neyse tamam. Biraz yakıtalım. Ona tadına bakalım.
Bakın üstüne donmaya başladı bile en hızlı şekilde.
Hadi.
Hemen şöyle yağlı kağıdın üstüne bırakıyorum. Şimdi hemen diğerini hızlı hızlı hepsini böyle yapacağız.
Evet, da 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 da.
Bakın dediğim gibi çok fazla tutamadım çünkü elmalar ağırdı, şeker. Dur dur dur, hayır hayır hayır, bırak bırak bırak.
Evet. En o da bu diye bu da diyor.
Evet, yapışacak. Soğuyunca çıkacaklar anneciğim. Bunlar böyle oldu çünkü elmalar ağır, çubuk ince kaldı benim. Elmalar Amasya elması olsaydı çok daha iyi olurdu. Aklınızda olsun. Anneciğim kamerayı sallıyorsun. Otur iki dakika. Şimdi bunlar soğuduktan sonra çıkartacağım size, zaten onu da göstereceğim.
Anne beni dedi, anneciğim, anne beni dedi.
Bakın havaya. Ne kadar kötü oldu bu arada.
Anne bu
Sukulentlerimin üstü bakın ne kadar kötü oldu. Bakın böyle üstüne sanki yukarıdan bir şey dökmüşler gibi. Niye böyle oldu anlamadım ama çiçek açıyor. Yani ben bunların hepsini kesecektim çiçek açtığını fark edene kadar. Yani çiçek açınca kaldı. Yoksa hepsini kesip tekrardan büyütecektim. Ama görün şöyle ne kadar fazlalar, ne kadar güzeller. Burada gök gürüldemeye devam ediyor. Şimdi elma şekerleri oldu. Sadece kabında şeyinden çıkarttım şöyle. Yağlı kağıdından çıkarttım. Dediğim gibi bu çubuklar çok inceymiş. Çöp şiş çubuğu. Bunun daha kalını varsa onu alın. Şimdi tadına bakmak isterdim. <laughs> Ama dişimdeki rahatsızlıktan, yani dediğim gibi dolgu düştüğü için bu şekeri yiyemeyeceğim. Bayıldım. Çok güzel oldu. Şimdi Eymen'e götüreceğim. Ona vereceğim. O yesin diye. Bir de bu videoyu da ben burada kapatıyorum. Elma şekeriyle son noktayı koyarak. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video daha olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.